Penaltı noktasını gösteriyor. Penaltı vuruşu kullanacak Galatasaray. Maçta 84. dakika. Zafer ve Ümit değerli izleyiciler. Değişik açılardan izliyoruz pozisyonu. İsmet Arzuman penaltı dedi. Nefesler tutuldu Ali Sami Yen'de. Arif kullanacak. Arif, Arif, Arif! 2-0. Hayır dedi. Hayır dedi, tekrar ettirecek. İsmet Arzuman tekrar ettirecek. İhlal var diyor İsmet Arzuman. Penaltı vuruşu tekrar edilecek. Mondragon sevinci kısa sürdü. Her futbolcunun en az 9-15 uzaklıkta olması lazım. Cezayı bunun için değerli izleyiciler. Arif bir kez daha geliyor. Arif. Arif ikinci gol. Galatasaray 2, Ankaragücü 0 değerli izleyiciler. 86. dakika. Arif'in 19. golü bu sezon. Bu golle aynı zamanda Augustin'i de yakalamış oluyor gol krallığında. Galatasaray 2, Ankaragücü 0. Müthiş bir sevinç, bir bayram yerine döndü Ali Sami Yen Stadı bu golden sonra. Kenetlendi Galatasaraylı futbolcular, taraftarlar ayakta. İkinci golün mutluluğu bu. Galatasaray 2, Ankaragücü 0 değerli izleyiciler. Galatasaray 2, Ankaragücü 0.